Ladies and gentlemen, herkese Dallas'tan selamlar. Walmart'tayız. Evet, her sene yaptığımız gibi Walmart'ta fiyatlara bakıyoruz. Walmart, yani okul alışverişindeki fiyatlara bakıyoruz tabii ki. Yıllardır bu etkinliği düzenliyoruz. Evet, 3. yılımız olmuş. 3 yıldır biz bunlara bakıyoruz. Oo, neler neler var. Yani ona mı çekeyim, bunu mu çekeyim, ne yapayım derken şimdi uzun bir video çekiyoruz. Evet, yani uzun bir 10 dakikada hallederiz inşallah. Evet, şimdi diyorlar ki arkadaşlar, yani mesela burada logo olsun diyor bazı okullar ve kendi sitelerine yönlendiriyorlar. 15 dolar civarına bu aynısını logolu bir şekilde eve teslim oluyor. Tabii bir tane alırsan bir 15 dolar da kargo parası çakarlar. O da ayrı bir konu. Ne demiş? 5 dolar demiş. Bak şimdi, yani alım gücüne göre gerçekten çok uygun. Çok uygun. Buna diyebilecek hiçbir kelime yok yani. Bakın 9 dolar. Aslında yani bu sheetler, bunlar başka bir şey ya. Bu şey evet, ben bunu şey zannettim. Nedir o? Paper sandım da değilmiş. Bakın 5.57 diyor. Gayet uygun para. Yalnız bunların ofis için olanları ofis mağazalarında ya da şeylerde çok daha uygun. 800'de olanları var 6-7 dolara. Gayet güzelmiş. Hemen şöyle ortaya bakıyorum. En ucuzlarını gösteriyorum. En uygun. Bunlar çok talep de görmüyor ama yani eğer gerçekten Amerika'da da fakirseniz, Amerika'nın da fakiri çok malum. Yani ortalama asgari ücret 2000 dolar ve eline vergiyle, vergi sonrası geçmiyor bile bazısının. Yani kiralar falan zaten onun üstünde. O yüzden işini yürütmek isteyenler yani çocuğuna bu kağıtlardan, defterlerden alabilir. 45 sente bir tane şey, yani gerçekten hiçbir şey değil. Rakam gayet uygun. Evet, bakın burada da şimdi bunları çok kullanıyorlar. Bunun bir biliyorsunuz karelisi var. Delikli nane. Yani bunlardan 3 tane 5 tane al diyor. Ufak ufak geçir diyor şeye. Yani nedir o? O zımbırtıya. 4 dolara şöyle bir şey demiş. Yani Color Naturalist nasıl bir şey bilmiyorum. Evet. Şurada bir şey var. 50 sente. Ya bunlar çok dandik. Bunlar her yerde hediye veriyorlar. Bunlar 24 tane boya 50 sent abi. Ya ben şunu anlamıyorum. Türkiye'de de bu yapılamaz. Yani bu paralara, yani bilmiyorum, bir baksanıza ya, fiyatlar şu an şokta. 24'te şöyle dandik bir, yani olabilecek en dandik, en kanserojen ürün kaç para? Yani 50 sent abi, yani 15 lira. 15 liraya burası satıyor ve bundan para kazanıyor. Yani satılamaz mı abi yani? Satılıyor mu? Satılıyor mu? Bak. Mumlu boya 4.47. Yani ama kaçlı? 12'li. 12 tane var içinde.
Ha, mumlu boya mı lan o? Değil mi? Ha, School Stick Glue. Bakın sonra neler var. Onlara bakalım şurada. Gene ürünler. Evet, bunlar hocalar için daha çok kalem. Tahta kalemleri. Bunlar da gayet ürün güzel. Bunlar da bak 7 dolar, 4 dolar, bak bak. Sharpie'ın siyahları var. Her yerde çiziktiriyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Bak görüyorsun. 4 dolar, 7 dolar fiyatları görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Uygun fiyatlılar. Postitler her zaman olduğu gibi. Yani inanamıyorum ya. Böyle bir para olamaz. Yani şu 5 dolar olamaz ya. Şunun maliyeti senin ne arkadaşım ya? Yani bu 10-15 dolar, böyle üçlü beşlisi de var. Costco'da da aynı para. Ya sen ne anlatıyorsun, ne yapıyorsun? Çıt çıtlı kalem var. Bak Papermate demiş. 8 pen 5 dolar. Bu arada yani burada şey demiş işte 8.78'den 1 dolar falan düştük diyor. İşte 1 dolar bile tam düşmemiş. 0.7'yi bu fiyata getirdik diyor. Bu arada önümüzdeki hafta okullar açılacak ve önümüzdeki hafta derken yani şimdi bugün itibariyle tabii tarihi bir verelim. Şöyle söyleyeyim. 12 Ağustos'ta burada erken açılıyor. Amerika'da birçok yerde tabii farklı eyaletlerde ama birçok yerde Türkiye'den çok önce açılıyor. 12'sinde ve 9'unda başlıyor. 9'u Cuma günü, Cumartesi 10, Pazar 11 ve 12 pazartesi açılıyor. Bu 4 gün vergiden muaf diye bir şey geldi. Ben bunu daha önce bilmiyordum. Yani şunu kaç para alacağını da vergiden ne kadar muaf olacak ama bazı ürünlerde ofis işlerine falan girdiği için herhalde vergileri yüksek, muafiyeti yok. Ama okul ürünleri ya gayet güzel. Mesela bir dükkan olsam, bir şey de olsam abi ihtiyaç al. Vergisinden de düşüyorsun. 8-10 dolar. Bak bundan bir tane biz almıştık. Geçen sene hala duruyor. Hem de neredeyse bayağısı. Kurşun kalem abi, çocuk nerede bunu bitirsin? Yani ama 8 dolar şahane güzel bir para değil mi? Lunchbox diyor 10 dolara. Yani yemeğini çocuk beslenme çantası 10 dolar. Yani görüyorsunuz yani dandik bez hani kaç para, o kaç para? 50 sente yapıştırıcı var. 50 sente arkadaşlar. 50 sente de diğer gösterdiğim boyayı koymuş. Çantalar 30 dolar ama ucuzluyor. Burası tersten geldiğimiz için ucuzdan pahalıya, pahalıdan ucuza. Yani markaları koymuş. Biraz da işte bak bu köpekleri möpekleri koyunca, efendim örümcekleri koyunca fiyatlar almış başını gitmiş. Yani bunları anca bu çocuklara bu fiyata satar. Çocuk bunu tutturmasa kimse bu parayı buna vermez yani. Çok saçma yani. Gerçekten az önce kısa Reels'te söylediğimi yine söylemek istiyorum. Yani Yani Nike'lar falan hiçbir iş yapmasınlar abi. Hiçbir iş yapmasınlar. Senede bir kere çocuklara okul çantası satsınlar böyle. Carrefour, şey Carrefour diyeceğim ya. Ne Carrefour'u? Costco'da ve Sams'te bile 40 dolar civarında şeyler, çantalar. Yani şurada işte Nike falan filan. Şeffaf çanta yapmış 12 dolar. Abi bunu kim alacak? Bu 12 dolar çok değil mi buna? Elin Çin'inde. Bakın bu Amerika'nın klasiği. Yani bunlar muhasebe defteri, not defteri falan diyor. Okul defteri diye de kullanılıyor. Evet, tanesi 50 sent. 80 yaprak. 45 sente de böyle spiralleri var diyor. Bunlar da gene 80 yaprak civarı olması lazım. Allah 70'miş bunlar. 5 sent hemen niye düşürdüğü belli oldu abi, maliyeti abi hemen 5 senti düşürmüş. Evet, delikli nane. Bunlardan alıyorsun, takıyorsun dosyana. Bütün dersleri ayrı ayrı yapabiliyorsun. Evet. Olay bu. Silgi 1.47'ye, yani 50 sente gelir bir tanesi. Daha bunlardan 1000 tane başka şey istiyorlar da yani bunlarla iş bitse keşke. Yani bitmiyor. Evet. 5 dolara takvim var. Clipboardlar var. Evet. 1,5 dolara mandallar. Efendime söyleyeyim ataçlar. Paper clipsler, lastikler. Böyle şekilli şüküller oldu. Hemen fiyat 5 dolar, 6 dolar. Yani orayla alakası yok. Yani hesap makineleri bunlar biraz daha okul üstü, yani mühendislik şeyleri için biliyorsunuz. 100-150 dolar civarı oluyor bunlar. Normal fiyatları yani. Bu da ortalama bir hesap yapan bir tanesi 10 dolara. Gayet makul. Gayet makul yani. Evet. 12 dolar. Abi çok değil mi 12 dolar? Yani 30 tane yaprak var sadece. Bunda da hayda. Abi doldurmuşlar da doldurmuşlar. Evet. Not defterleri gene küçücük defter. Bak orada kaç para, burada kaç para. Hemen bir kap kılıf bir şey olduğu zaman, bir şekil şükül olduğu zaman tamam mı? Hemen 6 dolar, 7 dolar, 10 dolar. Hemen fiyatlar uçuyor gidiyor. Ama burada da evet defterler var. Karşı taraf 3 dolarlık fiyatlar. Bir alt taraf gene 1 dolar, 2 dolar, 3 dolar.
6 dolar demiş. 5 yıldız. Abi de tabi lisanslı ürünler var. Her yerde her şeyin lisanslı ürünü var. 4.64 demiş buna. Bic diyor ki ekstra 24'lü. Böyle bir ne olduğunu anlamadım. Hiçbir fikrim yok. Evet, seneden seneye bu arada fiyatlara baktık. Aslında korona öncesi fiyatlar çok farklıydı. Yani zaten biz 2022 okul yılında çektiğimizde yani fiyatlar zaten şişmişti. Son 2 yıldır da yani gene %15, %25 arasında bir enflasyon bazı şeylerde görülüyor. Yani burada biraz daha farklı işliyor işler. Yani hani işte Texas'tayız. 1 dolarmış benzin. Yani şimdi 3 dolar. Yani en düşüğü. Yani iyisi 3,5 dolar. Genelde böyle biraz şey olduğu zaman 4 dolara çıkıyor. Böyle zaman zaman yükselebiliyor. Bakalım neler var burada başka. Bakalım bakalım bakalım, böyle bir ters dönüyoruz da milleti çekmeyelim diye uğraşıyoruz. Rahatsız oluyorlar. Evet, kıyafetler var. Tabii orada 5 dolarlıklar vardı. Burada 15 dolarlıklar var. Yani okul öncesi bizde olduğu gibi burada da aynı. Bir dünya şey istiyorlar. Etkinlik bilmem ne. Onlar biraz adamın içinden geçiyor yani. Bir de 2-3 çocuk varsa. Yani Amerika'da tabii çocuk diye bir şey yok. Köpek var, çocuk yok. Yani kedi köpek reyonu bunun 5 katı. Yani burada ne olacak? Ama tabii burada bir yani Hristiyanlar, yani Hristiyanlığın Hristiyanlık inancına bağlı olanlar diyeyim. Kendi Hristiyan diyenler, Katolikler. Bunların çocukları oluyor. Bunlar 2-3 çocuk yapıyorlar. Yahudiler bol bol çocuk yapıyorlar. Onlar her yerde 3-5 çocukla geziyorlar. Yani onun dışında kimse evlilikle mevlilikle çocukla işi yok. O yüzden okullarda, bölgelerde biraz daha farklı işliyor burada işler. Yani bir yerde çocuk olmadığını düşün. Bir mahalle var. Okulu yok. Yok abi. Çocuk sesi yok. Yok. Yani mesela ev kiralıyorlar, senior diyorlar mesela. Yani hani 18 yaşının altında kimse oturamaz diyor. Yaşlılar için diyor. Çocuğunuz varsa eğer diyor ufak olacak diyor. Şey ufak olmayacak diyor yani. Evet, video bu kadar. Yani reyonu gezdik. En uygun fiyatlar Walmart'ta her zaman olduğu gibi gayet uygun fiyatlar. Bak çoraplar var. 14 dolara çorap. Abi 14 dolara Amerika'da. Yani Amerikalı da biliyor bunun 14 dolar etmeyeceğini yani. Yani Reebok demiş de Reebok da sanki bir marka kime ürettiriyor yani, çok tırt. Ama onlu demiş yani. Hani onlu 14 dolar 1,5 dolara gelir. Bence pahalı. Yani bence pahalı. Bir de Walmart'ta satıyorsun bunu. Acık daha fiyat performans yap. Bak bu da 10 dolar. Yani bilemedim.
Neyse, Walmart'ı gez gez biter mi? Evet, kendinize iyi bakın. Ladies and gentlemen, herkese selamlar Texas'tan. Evet, bu senenin de okul alışverişi bu şekilde. Şimdi biz alışverişimizi tamamlayalım. Bakalım biz kaça çıkacağız. Elimizde koca bir liste var. Bakalım neler olacak. Kendinize iyi bakın. İyi günler.